Değerli dostlar, sizlere bu videomda Urban Badger markalı ateş kutusunu tanıtacağım. Bu ateş kutusunu daha önceden benzerlerini görmüştüm internette, fakat pahalı diye almamıştım. Yerine muadillerini aldım. Onlar da küçük çıktı. Daha işlevselliğini beğenmediğim için sürekli aklımdaydı. Bu tarz bir ateş kutusu almayı istiyordum ve bu ay bunu aldım. Gerçekten çok özel hissettiren, kaliteli, tüm doğadaki ateş ihtiyacınızı karşılayabilecek nitelikte kaliteli, güzel, yakışıklı bir ürün. Ölçülerini ve ürünü aldığım linki aşağılarda paylaşırım. Şimdi doğanın kucağında, ormanda Urban Badger ateş kutumu yakacağım. Hepinize sevgiler, selamlar.